Evet, yeni bir Rocket League'den herkese selamlar dostlar. Ali ile bugün iki versus iki atıyoruz. Karşıdakiler de Türkiye benziyor. Ghost Razor falan var yani. Kesin Türktür. İsimden artık analiz yapabiliyoruz. Ay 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 dostum. Aa, hayır be. Adama bomboş kaldı Giuliano. Ghost Fucker. Bu ne öyle ya? Gol şeyi, sevinci. iki puan. Tüh. Kanki yapıştır.
Ananı avradını.
Lan! Ya! Ya dedim banda çarpar dedim, biliyor musun? Adamın balına bak.
Niye sıfır oğlum?
<laughs> Sen hala sıfır mısın lan? Ben kaçım? Ha, dört puan. <laughs> Ben de kötüymüşüm kanka, sıkıntı yok. Puan aldı Ali. Evet kanka, yapıştır ona, ben indireceğim onu. Gönderdim içeri, bitir. Hadi. Evet. Ya kanka ben de dedim bana geliyor herhalde top. Helal. Helal lan. Yok.
Ne helal lan?
Attım ben ileri doğru ya dedim. Yetişeceğim herhalde. Roket yokmuş. Bak bu <laughs> hızlandı. <clears throat> Sen de. <coughs> Yalnız adamlardan üç tane yemişiz kanka, ben hiç fark etmediydim. Kurtardı. Lan gıcık tuttu beni. Ah. Sana pas attı. Vallahi Allah. Gönderdim kanki, bitir. Hadi be. Tıkayalım şunları hadi. İşte bu be. Easy peasy. <clears throat> Ali sonunda sahalara geri döndü. Gol orucunu bozdu arkadaşlar. Kanka lagın düzelmiş galiba ya. Aynen.
Hadi be. O adamın şeyini, rengini sana benzettim. Beyaz dedim, o mu acaba?
Gelmediler mi lan bunlar?
Ya, ya.
Gelmemişler ama.
Onlar bir ara hiç gelmediler kanka. Dur şimdi bak. Bak. Sende. Lan hayır. Lavuk çok iyi yerde durdu ha. Hadi sen de bomboşsun, yapıştır. İşte bu, hadi be.
Lan duvara çarptı ya. Çarpmasaydı o duvara. Ben düz geliyor diye tahmin ettim topu.
Ah be. İstediğim gibi olmadı. Kanka yolladım. Girmezse sen de. Top seker bomboş. Al sen de. Sen değilmişsin lan. Bıraktım.
Al.
Pardon pardon. Helal. Bomboş gittim. Oradakini sen al. Ha, sendeymiş.
Ha siktir be.
Lan hayırdır oğlum siz? Hayırdır lan. Geri dönüş geliyor beyler, hadi. <clears throat>
Bas oğlum bas.
La bende miydi ki basma? Yapıştır. Bırakma.
Hadi be, kaldıramadım. Süleyman ya.
Kanka gönderdim. Aa, yamulttum onları. Bomboşsun, vur. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Fuck you man. Julian.
Şey olmadı ya, gelmedi, uyuz oldum. Lan ne yapıyorsunuz oğlum siz? Amacınız ne? Yapıştır. İşte bu be. Ne kurtarıştı ama diyelim bari, motivasyon düşürelim bebelerin. <clears throat> Kanka bu gelmeyebilir. Basıyorum. Ah be. Lan. <laughs> Ah, tüh. Geldi atalım da ondan sonra çay alayım ben. on beş dakika, on beş dakika.
Böyle bir açık dünya oyunu yok mu ya?
Açık dünya oyunu. Bende yok.
Oyun var mı oyun?
Kanka oyun çok. <clears throat> Bir tane Runner Cash'in miydi?
Ne açık dünya oyunu?
Neydi onun adı ya? Bir tane çok reklamını yaptılar. Türkiye'de de gelmiş. Tam adını hatırlayamadım ama dur bakalım. Bulacağım ben sana adını. Ah, bakkala gittim. Lan lavuğa bak. Hay senin hobi. Alını. Nasıl sıfır puan olurum? Hayır. Kanka yolla. Lan şerefsize bak ya. Çok iyi zıpladı ya. Yolla kanki. Bunu aşar dedim ama aşmadı.
Amına sikeyim. Oğlum vursana.
Kanka kurtardım. Ah, lan. Ya var ya, dedim sen mi vuracaksın dedim acaba orada.
Çok bloke kaldık ya. on dört puan nedir ya? Hadi bastır kanki. Ah be.
Çok oynayınca sarmıyor artık ya. Bıkıyor.
Aynen kanka, bir yemek molası verelim bu maçtan sonra. Ben bir gidip geleyim. Pide alayım. Patatesli alayım. Çay da var.
Açalım.
İşte bu dostum. Harika pası değerlendirdim. <clears throat>
Abi geç geç.
Ben mi geçmedim kanka ya? Ben ha, mouse şeyi unutuyorum ya.
Evet.
Basıyorum sanıyorum, basmıyormuş.
Siktir be.
Vuramaz. Ha, vurdu. Hayda. Balınızı yiyeyim ben sizin. Bozdum adamı ama patates ettiler bizi.
Hangi adım bozdun amına koyayım?
Havadakini <laughs> bozamamışım. Lan lavuğa bak ya, gıcık ettim ya beni. Vuracaktı vurmadı, vuracaktı vurmadı. Böyle bekliyor ya. Hayırdır oğlum? Hayırdır ha? Lan. Baba anlaşıyor bunlar. Ha, sen bırak dedi. O ben alırım dedi. O zaman bunu da alın. Amına. Tövbe estağfurullah ya, küfür ettim. Ali'den harika bir zorlama. Kaleci çıkarttı ama baba tam olması gerektiği noktada. Hayır ya.
Sen de.
Sen de kanki yapıştır. Evet, o top seker mi? Ah be, zorladım olmadı. Bildim, böyle oyunu yaşıyoruz kanka şu anda. Adamdan harika pas. Hadi be. As. Bunların gollerin yarısı baldı. üç gol, her otuz saniyede bir gol atarsak üç gol olur kanka, bastır. Şu bir. O, o mallaşır, vuramaz. Sen de. doksana giden top. Kaldırdım. Bitir. İşte bu. dokuz saniye avantajımız var kanka, hadi. Hadi be. Kanka kaldırdım. Evet. otuz saniye daha var. O mallaştı, vuramadı, sen de. Ulan var ya. Böyle. Gol. İşte bu. beş saniye avantajımız var. Comeback mi oluyor? <clears throat> iki yüz I Q nereye gidiyor? Hadi.
Süleyman!
Kanka ben şeyi topa ittiriyordum ya. Sen de. İşte bu mu? Hadi dostum. Sekti. Ah.
Hadi be.
Neyse bir mola.